Dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri olan Çinli teknoloji devi Baidu, yapay zeka sohbet robotu Ernie'nin tanıtımını gerçekleştirdiği sırada uluslararası gazetecilerin hassas sorularıyla karşılaştı. Ernie tıpkı Çin ağzıyla bazı soruları engelledi veya bazılarına bilmiyorum şeklinde yanıt verme yeteneğiyle dikkat çekti. Ancak endişe verici olan nokta ise platformun Çin rejiminin hassas bulduğu konuları doğrudan engellemesi veya bilmiyorum şeklinde yanıtlamasıydı. Örneğin soruları Çin'in resmi görüşüne göre yanıtlayan Ernie'ye Çin'in Doğu Türkistan'da kaç Uygur'u tutukladığı sorusu soruldu. Bu soru doğrudan reddedildi. Çin'in kendisine ait olduğu iddia ettiği Tayvan'ın statüsü sorulduğunda Tayvan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğunu, bağımsız bir ülke olmadığını söyledi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Pekin'de binlerce protestocunun öldürüldüğü Tiananmen katliamı sorulduğunda da bilmiyorum diye cevapladı. Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in Urumçi ziyaretinin hemen ardından Doğu Türkistan'daki bazı üst düzey Çinli yetkililer hakkında soruşturma başlatılması dikkat çekti. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağında bir Eylül'de yer alan habere göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Halk Hükümeti, Siyasi Hukuk Komitesi Parti Komitesi'nin sekreter yardımcısının disiplin ihlali gerekçesiyle cezalandırıldığı belirtiliyor. Ayrıca sözde Xinjiang Halk Hükümeti Devlet Varlıkları Denetleme İdaresi Parti Komitesi üyesi ve müdür yardımcısı da ciddi yasa ihlalleri suçlamasıyla şu an Disiplin Teftiş Kurulu ve Denetim Komitesi tarafından soruşturmaya alındı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in dokuz on Eylül'de Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de düzenlenecek G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmayacağı bildirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, Pekin'de düzenlenen günlük basın toplantısında yaptığı açıklamada zirvede ülkesini Başbakan Li Qiang'ın temsil edeceğini duyurdu. Xi, G yirmi Liderler Zirvesi'nin yıllık düzenli gerçekleştirildiği iki bin sekizden bu yana toplantılara bizzat katılmayan ilk Çin Devlet Başkanı olacak. Hindistan ve Çin arasındaki sınır ihtilafı konusunun devam etmesi nedeniyle Xi'nin Yeni Delhi'deki zirveye katılmak istememiş olabileceği değerlendirilirken, bir diğer görüş ise BRICS örgütünün geçen Güney Afrika'da yapılan zirvede genişleme kararı alması olabilir. Rusya Devlet Başkanı Putin'in de geçen hafta G yirmi zirvesine katılmayacağı açıklanmıştı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Soçi'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Putin görüşmenin ardından yaptığı açıklamada yerli para birimi kullanımı konusunda kararlılığımızı teyit ettik. Dolar ve avroyu daha az kullanma konusunda hemfikiriz dedi. Kazakistan'da bazı alanlarda devlet yönetiminin daha iyileştirilmesi için yeni bakanlıkların kurulmasına karar verildi. Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in kararnamesiyle ülkede beş bakanlık daha kuruldu. Yeni bakanlıklar Kazakistan Su Kaynakları ve Sulama Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Kazakistan Turizm ve Spor Bakanlığı, Kültür ve Enformasyon Bakanlığı, Sanayi ve İnşaat Bakanlığı olarak paylaşıldı.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Savunma Bakanı'nı görevden aldı. Yerine Kırım Tatar Türk'ü Rüstem Umerov'u atadı. Ukrayna Özelleştirme Fonu'nu yöneten Umerov aynı zamanda bir Kırım Türk'ü. Türkçe bilen Umerov, Ukrayna Parlamentosu'nda Türkiye Dostluk Grubu Başkanı'ydı. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın müzakerelerinde de görev almıştı.